Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bildiğiniz üzere e, ben videoyu çekiyordum. Bunlar yeni gelmiş arkadaşlar. Çekerken maalesef bir şeyler yaşandı. Çok kötü. Bunları elmas alıyoruz. Şimdi kulüpte artık böyle şeyler var. Bunlar bilet de topluyoruz. Bunlarla da toplayabiliyoruz. Sezon yenilendi. Sezon yenilenmiş. Okey. Bunlar var. Oynarım ben, kasarım. Arkadaşlar ben yanlışlıkla bir şey yaptım. Ne yaptım diyeceksiniz şimdi. Ee, aa, bu Brawl Pass böyleydi değil mi? Ay çok güzeldi bu. Mortis'i kostümü çok tatlı. Yeni sezon böyleymiş. Sünger Bob'la ilgili. Yani Sünger Bob gidecek mi onu bilmiyorum. Oynayamıyor muyuz Kara, bu kostümle? Evet, şimdi bir eğitim alanını da deneyelim bakalım nasılmış. Oha, animasyonlar da çok güzel. Oha, bu ne? Ben böyle bir şey görmedim. Bayıldım. Bam. Bam. Bir daha bam. Oy, çok güzel. Ben Mortis'le oynamıyorum ama Mortis sevenler vardır illaki. Yani yakıncı olduğu için benlik değil ama yani Mortis sevenler çok olduğu için bir şey diyemiyorum. Bakalım normal atışı nasılmış? Arkadaşlar gördünüz mü? Ultiye bayıldım. Şaka yapıyorsun. Bugün Moya'yı deneyeceğiz arkadaşlar. Siz ben de arkadaşlar tavsiye ediyorum. Bu, bu Sünger Bob kostümlerinizi alırsanız daha iyi olur sizin için.
Hamburger tanklara göreymiş. Tabii Mac. Mac'im yok. Hmm, en sevdiğim karakter Mac. Neyse. Aşamalı da oynarız. Görevler de bayağı var bu sefer. sekiz maç at bin mi? Bu çok iyi. <laughs> Neyse bugün arkadaşlar bunu değil, Mo'yu deneyeceğiz. Bir seviye. Buradan şeyi bize izletmeye çalıştırıyorlar. Mo'ya gelene daha çok oldu. Oldu biliyorum. Yine ne etkinlik ha. Aşamalı oynamayacağım. Bu modlarla oynarsak şeyler varmış diyorlar. Bakalım. Ee, düşük kupalı karakterlerimi alacağım bilerek. Yani bilerek yapıyorum bunu. Brock alalım mesela. Seçtirelim. Yüksek kupalı karakterler oynarsak birazcık sıkıntı olabilir bizim için. Bunda da belli bak. Hadi bakalım. Oynayalım. Moy daha bir seviye yani hiç bilmiyorum. Nasıl kullanacağımı hiç bilmiyorum karakteri. Karşıya da Moya geldi. Aa! Tamam. Tamam, tamam, tamam. İnternetim çekmiyor. Al evet gördüm orada orada. Ultimi doldurursam rahat bir şekilde onu öldürebilirim ama öldüren ben daha bir seviyeyim. Ay öleceğim, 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 öleceğim. Ah be öldüm. Brock, ay Brock ben oynamayı bilmiyorum. Brock'u oynamayı bil- biliyorum ama zor. O Moya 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 dur. Moya. Aa kazandım. Hayret. Ha. Tamam. Ee, Mo'yu deneyeceğiz dedik. Deneyemeden gitti. Ultim de aynı yere gitti. Okey. Çok güzel. Çok güzel. Artık kırdığım için görebilirim onu. Ya Sutu sen benden mi kaçacaksın? Aa, kaçtı vallahi. Ay Su güçlüymüş. Belliydi, uzun zamandır oynamıyordum.
Arkadaşlar hangi karakterle yirmi dört saat gelsin? Ay aksesuar şeyi var. O geçsin öyle yapacağım. Almış önceden seni gidi. Evet buldum onu. Evet tamam ultim var. Ultim var. Gel ulti vur. Aa, kaybettim. Aa. Sinirim bozuldu. Kazanamadık arkadaşlar. Arkadaşlar bizim kulübümüze gelmeyi unutmayınız. Ben sürekli size zaten. Tuna nerede be? Abi bir anda Tuna'yı göremedim. Neden bu kadar internet çekmiyor? otuz dört kupa, evet. Evet çok güzel. Yalnız arkadaşlar ben yine buradakilerini biriktireceğim. Son, baştan bu sefer baştan sona kadar arkadaşlar. Baştan sona kadar. Yani şu baştan beri. Gerçekten. Ben bu kadarım. Neyse arkadaşlar Moe ile oynam oynayamadım. Tek hesaplaşmada oynayacağım. Bir Moe görmek istiyorum yani Moe'yi. Oynayamadım bir doğru düzgün. Ay. Duello benim için çok zor. Hadi bakalım. Demek bakalım. Arkadaşlar yalnız okullar açılıyor. Birazcık ıı, zor okula şey yani of. Zor video çekeceğim. Yoğun bir dersle kapıldım diyebilirim. Mesafeler. Hadi be bir daha çarp. Evet yes sir. iki kilo aldım şu ana kadar. Çok kasıyor. Nedense bilmiyorum. Bir kişi ultimle öldüreceğim. O kurbanı bekliyorum şu an. Mayıs'cığım sen bana gelmeyecektin. Ta evet, evet öldürdük. Uy. Sekiz buçuk vurdu. Çok vurdu. Every day shopping. Dur. Dur. Üçüncü olmak istemiyorum. Bam bam bam. Boom. Yeah. Every day shopping. Çok iyi. Bayıldım karaktere. Çok güzel.
Tam bir yani hasar göreviniz varsa, ay tekrar oynadım. Çıkamıyor muyum? Çıkamıyor muyum? Hasar göreviniz varsa Moe'yi alıp oynayabilirsiniz. Ama diğer karakterlerle de yapabilirsiniz, yüksek hasar karakter, karakterlerle. Evet, yani ben bayıldım. Aslında herkes çok önceden aldım. Aslında ben arkadaşlar bu videoyu saat şu an onda çekecektim. Ama saat şu an saat on iki buçuk. Siz bunu birde göreceksiniz. Bir gibi atılır ya. Arkadaşlar demirin üstünden mi atıyor? Burada birisi var mı? Mandy, man. Mandy güçlü ya. Gel Mandy. Bom bom bom. Uy, öldürdüm. Pat tak tak. Çok iyi öldürdüm yalnız. Colt. Hii, Colt'un ultisi var. Bunu da ultimle öldürsün. Hayır ya, ikinci oldum. Neyse, güzeldi. Yanlışlıkla gö- tekrar görevimi de yaptım. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda da Moe'yi denemiş olduk. Yani görmüş oldunuz Moe'yi de. Moe güzel karakter mi değil mi? Ya ben aş- aşırı beğendim. Moe'ye ben onda on veriyorum. Klen'e dokuz, sekiz gibi dokuz vermiştim ha galiba. Vuruşlar çok yavaş doluyor diye. Bir dakika, Moe'nin şey yok mu kostümü? Aa doğru ya. O parayla alınıyordu, artık alınmıyor. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da, sizi çok seviyorum. Şu alttan bir abone olun. Bir de şurada like, like atın. Şu bildirimleri de açın. Size de zahmet olacak. Hadi görüşürüz. Bay bay. Ay bir de durdu. <laughs>